Kıymetli takipçilerimiz, hepinize merhabalar. Yepyeni bir video haberle daha karşınızdayız. Milli Savunma Bakanlığı duyurdu. Etkisiz hale getirildiler. Değerli izleyenler, Milli Savunma Bakanlığı Barış Pınarı bölgesinde 2, Zeytin Dalı bölgesinde 1 olmak üzere saldırı hazırlığındaki 3 PKK-YPG'li teröristin etkisiz hale getirildiğini bildirdi. Milli Savunma Bakanlığı, Barış Pınarı bölgesinde 2, Zeytin Dalı bölgesinde 1 olmak üzere saldırı hazırlığındaki 3 PKK-YPG'li teröristin etkisiz hale getirildiğini duyurdu. Milli Savunma Bakanlığı'ndan yapılan açıklamada, Irak'ın kuzeyinde olduğu gibi Suriye'nin kuzeyindeki PKK-YPG'li teröristlere yönelik operasyonların sürdüğü bildirildi. Açıklamada, kahraman komandolarımız Barış Pınarı bölgesinde 2, Zeytin Dalı bölgesinde 1 olmak üzere saldırı hazırlığındaki toplam 3 PKK-YPG'li teröristi etkisiz hale getirdi ifadelerini kullandı.